Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Lipton akıllı çay bardağına inek sormaya çalışacağız ve ineği bulabilirse arkadaşlar videoya dislike.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Şimdi e, inek soracağız. Bilirse de yani bilemezse videoya like, bilirse videoya dislike mı demiştik. Birinci söyledim, neyse diğerini de ona göre yapın arkadaşlar. Ben tam hatırlayamadım. Neyse. Dur, inek soruyorduk değil mi? Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Yani sütünü sağabiliriz. Hmm, emin değilim. Sütünü sağabiliriz çünkü. Büyük olarak mikrofon ee, ha, yani girmez, bayağı büyük herhalde.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben bekle.
Hayır tabii ki de. Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Ya sen hala benim aklımdaki...
Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi? Hayır. Genellikle dört <laughs> Hayır. Minecraft'taki ne diyorsan tamam yani.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama...
Minecraft'taki ne diyorsun ama biz gerçek inek diyoruz. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Evet. Genellikle dört ayağı mı vardır bu şeyin? Evet. Çiftte bulunabilen bir hayvan mı bu? Evet. Bulacak biliyor musunuz? Ya, bayağı yaklaştım. Soru dokuzdayız bu arada. Genellikle <laughs> beyaz renkte midir bu şey?
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı?
Beyazı da var.
Ha, basmadım mı da?
Yani beyazı da var. Yani ineğin beyaz kısmı da olur ama hmm, evet diyeceğim. Çünkü full beyaz değil. O yüzden bir yani ne diyeceğimi bilemedim.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Ağaca tırmanan bir şey mi bu?
Hmm.
Hayır.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
<laughs> Zıp zıplayarak ilerleyen bir şey mi bu? <laughs> Düşünsenize inek zıplayarak ilerliyor. İnsan taşımak için kullanılır mı bu şey? Hayır. Daha çok ot ya da bitki. Abi bulacak, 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 bulacak.
Ya sen hala benim aklım... Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Buldu, buldu, buldu. Kesin, kesin, kesin. Cevap inek buldu. Bildin, bildin. İnek.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Bu arada bu ıı, bu site yani bu normal değil. O yüzden yani normal böyle donmuyor.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Hiç emin değilim.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Hmm. Süt diyelim bu sefer de.
Ama bak, tuttuğun...
Hayır. Olarak. Yani girmez yani.
Ya sen hala benim aklımda...
Yani sütü içerken.
Vallahi senin kafada bir enteresan. Dur bakayım biraz.
<laughs>
Basacağın zaman beni uyan.
Sütün içine bir şey konulmaz. Bir saniye izlemek istiyorum. Abi bulacak bu. Bulacak. Bulacak. Vallahi bulacak.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun. Basacağın... Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Önceki soruda emin değilim diyecektim. Bulacak biliyor musunuz?
Bil- Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Buldu. Hayır. Abi su, ekmek, pasta demiş ama süttü.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Ama videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Ben sizlerle görüşmek üzere. İyi seyirler. Görüşürüz.